Çok saçma.
Nedir saçma olan?
Bu saatte kim geldi öğreneceksin.
Yani içimden bir ses peşinden git dedi. Bir şey demek istiyor. Ama ne?
Bence bir aşk.
Sana Macide'yi ben alacağım. Kazım buna engel olamayacak.
Ben sevgi doluyum ve sevgiyi hak ediyorum.
Aklınıza karşı kalbinizin sesini dinleyeceksiniz.
Bu Kazım'dan uzak duracaksın. Bu adam sana zarar verecek.
Kazım Işık.
Bu adamın en yakınları, en büyük düşmanları.
Bu kirpi neyin nesiymiş bana öğren.
Öğreneceğim.
Kız ya bize kaderimizin bir oyunu ya da Ahmet'in kısmeti gerçekten her yoldan aynı yere çıkıyor.
Kazım Işık. Bana yalan söyledin.
Peride Celal'in ölümsüz eseri Gecenin Ucunda yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.